Peki tövbe nedir? Allah Zülcelal tövbenin karşılığında bize ne vaat edecektir? Tövbe etmediğimiz takdirde bizi bekleyen son nedir? Tövbe kişinin yapmış olduğu günahlardan elini ayağını çekmesi, büyük bir pişmanlık duyması ve bir daha yapmamaya azmetmesidir. Bakın, bir daha yapmamasıdır demiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir daha yapmamaya azmetmesi, gayret etmesidir. Ve bu anlamda tövbe her bir mümine farz-ı ayn'dır. Yani nasıl ki namaz bizim için farz-ı ayn'dır, bir başkası bizim yerimize yapamaz. Biz o ibadeti nefsi olarak, zati olarak yerine getirmek zorundayız. Hakeza oruç, hakeza mümkün mertebe hac ve zekat. Aynı şekilde tövbe de farz-ı ayn'dır. Allah Zülcelal ayeti kerimede buyuruyor: وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Bakın ey iman edenler, Allah Zülcelal öyle hitap ediyor. Ey müminler, Allah'a, peygambere, meleklere, imanın erkanına şeksiz bir şekilde inananlar. Yani sıradan insanlar veya görünüşte Müslüman gözükenler değil. Kademe kademe biraz ilerlemiş, imanı elde etmiş. Ey iman edenler, toplu halde hep beraber Allah'a tövbe edin buyuruyor. Burada Allah Zülcelal hem tövbeyi tövbe edin emir şeklinde bizlere söylüyor. Aynı zamanda toplu beraber hep beraber toplu halde tövbe etmemizi bizden istiyor ve mükafat olarak da buyuruyor ki لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Umulur ki sizler felaha erersiniz, kurtuluşa erersiniz.